Simon parkurda en iyi Sprunki olmasına rağmen bu zorluğu asla geçemeyecek.
Bunun nedeni oranın tilki kadar çevik olmasıdır çünkü tilkiler hızlıdır ve daha yükseğe zıplarlar. O kesinlikle, hatta yaklaşmadı bile.
Davul Klukey tavuk gibi kayabilir. Sadece yükseğe zıplaması ve sona ulaşması gerekiyor. Basarak kalk, haydi, kaybetti.
Ama Reddy kendini havaya fırlatmak için bir patlama yaratabilir. Sona ulaşmak için yeterince yükseğe zıplayabilir mi? Yaklaştı ama başaramadı.
Bekle ve Naria ipiyle sallanabilir. Sadece düşmemeye ve kaybetmemeye dikkat etmesi gerekiyor. Tam sonunda düştü. Ne kötü şans.
Sıra Lima'da ve o bir şalkır kutusu kullanıyor. Bekle vuruldu ve yukarı doğru yükseliyor. Şimdi sadece aşağı inip meydan okumayı kazanması gerekiyor. Düşme hasarından öldü mü?
Durpel'in ışınlanma yeteneği bir Enderman gibi her şeyi daha kolay hale getiriyor, değil mi? Neden yukarıya fırlattı? Gösteri yapmaya çalışıyordu ve meydan okumayı kaybetti. Şimdi sırada Fun Robot'ta ama sanmıyorum ki. Bir dakika, o hangi iksir? Onu modlar ve biyografi bağlantısı ile açmış olmalı ama bu onu kötü etkiliyor.
Çünkü beğen butonuna tıklamazsan yedi yıl boyunca şanssızlık yaşarsın ve...
Şimdi gerçekten basarak haklı.